Evet arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Atatürk dönemi dış politikada yaşanan gelişmeler nelerdir? Şimdi bunları göreceğiz. Geçiyoruz videomuza, dersimize başlıyoruz. Atatürk döneminde dış politika, dış politika dediğimiz aslında diğer ülkelerle olan ilişkilerimiz, yani bizim diğer ülkelerle yapmış olduğumuz ilişkiler dış politikaya girer, dış siyasettir. Bu Atatürk döneminde dış politika ise bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasını kapsar. Diğer ülkelerle yapmış olduğumuz anlaşmalar, sorunlara çözüm bulmak için geliştirdiğimiz kendimize göre politikalar. Aslında bu Lozan'dan kalan problemlerdir. Bir kısmı bu. Bunlardan bir tanesi yabancı okullar problemi, dış borçlar sorunu, nüfus mübadelesi, Musul sorunu ki bu Irak sınırımız, Boğazlar sorunu, yine Hatay sorunu, Suriye sınırımız. Bir diğeri ise güvenliğimizi sağlamak için özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın çıkma ihtimaline karşı Almanya ve İtalya'nın tutumundan dolayı hem dünya barışına katkıda bulunmak hem de sınırlarımızı güvence altına almak için yapmış olduğumuz çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi Milletler Cemiyeti'ne üye olmamız, Balkan Antantı'nı imzalamamız ve Sadabat Paktı. Evet, Boğazlar sorunu nasıl bir problemdi bu Lozan Anlaşması'nda? Boğazların durumu egemenlik ve bağımsızlık haklarımızı sınırlandırıyordu. Çünkü bu yeşil bölgede biz asker ve silah bulunduramıyoruz. Hatay sınırımız içinde değildi, sınırlarımız dışında kalmıştı. Ankara Antlaşması'yla Sakarya Savaşı'ndan sonra yine göreceğiz birazdan. Irak sınırı tam çizilmemişti. Burada özellikle Musul, Kerkük var. Günümüzde de hala e, savaş sebeplerinden bir tanesi petrol var çünkü orada. E, İngiltere ile çözümlemek için sonraya bıraktık, Lozan'da çözemedik. Bir diğeri bu bölgede yaşayan Yunanlar yani Rumlar. Çünkü bunlar milli mücadele döneminde bizim aleyhimize çalıştılar. Zararlı cemiyetler kurarak Etnik Eterya Cemiyeti ya da Mavri Mira Cemiyeti kurarak bu bölgeyi Yunanistan'a katmak ya da bizden almak, parçalamak istediler. Bu yüzden pek aramız iyi değil. Limoni göndermek istiyoruz çünkü düşman olduk bir nevi. Yine ülkemizde bulunan yabancı okullar problemi. Bu okullarda misyonerler yetişiyor. Türkiye aleyhine veya Türklük aleyhine bilgiler var. Bunların yurt dışına gönderilmesi ya da kapatılması ya da bize bağlanmasını istiyoruz. Bir de dış borçlar. Osmanlı'dan kalan borçların tamamı Türkiye'ye yıkılmak istenmiş fakat Türkiye bunu kabul etmemiş ve on dört ülkeye bölünecek.
E, yabancı okullar sorunuyla başlayalım. Nasıl çözdük? Aslında bu sorunlardan, Lozan'dan kalan problemlerden sadece Musul-Kerkük problemini, yani Irak sınırını e, istemediğimiz şekilde çözümlendi. Diğerlerini e, istediğimiz şekilde çözdük. Yani bizim istediklerimiz oldu. Ee, Osmanlı'da Amerikan okulu, Fransız okulu, İngiliz okulu, Alman okulu, bakın adetleri de bayağı fazla. İtalyan okulu, azınlıkların açtığı okul, yabancıların kurduğu okullar var. Ki bunu Mustafa Kemal'in eğitim hayatında da görmüştük. Çok kültürlü, çok sesli bir ülke, çünkü sınırları çok geniş olduğu için, çok uluslu millet olduğu için doğal olarak okullarda farklı. Bu da kültür birliğini olumsuz etkiliyor. Bu okullar açmalarının sebebi kendi çıkarları doğrultusunda kişiler yetiştirmek, yani kendilerine hizmet edecek ki bu okullar daha çok misyonerlik faaliyetleri yapıyor. Kendi dinlerini yaymaya çalıştıkları için istemiyoruz. Azınlık isyanlarına teşvik ettiler. Bu okullar zararlı cemiyetlere destek verdiler, bilgi sızdırdılar, ajanlık yaptılar. Kurtuluş Savaşı'nda işbirliği yapıyorlar, yol gösteriyorlar. Bu yüzden istemiyoruz. Yabancı okullar sorunu Lozan'da Türk hükümetinin koyacağı kurallara bağlanmış ve bizim şartımıza uyanlar devam edecek, uymayanlar ise kapatılacaktır kararı verilmiş ki bu aslında Fransa'yı en fazla rahatsız etmiştir. Fransızlar buna karşı çıkmıştır. Ancak bu bizim iç meselemiz olduğu için, ülke içerisindeki kendi eğitim sistemimiz olduğu için onların bu konuda söz söylemesine müsaade etmemişiz ve istediğimiz şekilde çözümlemişiz. Burada da Türkiye'de bizim okullarımızın sahip, yani Türk okullarının sahip olmadığı ayrıcalıklara yabancı okullar sahip olamaz. Bu kabul edilemez demiş Mustafa Kemal Atatürk. Burada bir eşitlik ilkesi var. Yani zararlı faaliyetlerinin önlenmesi için ve eşit haklara sahip olmak ya da tek bir merkeze bağlamak için böyle bir karar alınmış ve bu karar Tevhidi Tedrisat Kanunu ile bütün okullar M E B'e bağlanmış. Ve bir kanun daha, Maarif Teşkilatı Kanunu, her ikisi de eğitim öğretimle ilgili kanun. Bu kanuna göre tüm yabancı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanacak ve buradaki tarih, Türkçe ve coğrafya derslerini Türk öğretmenler öğretecek. Yani bu öğretmenler bu derse girebilecek. Yabancı kişiler, kendi milletinden olan kişiler bu dersleri öğretemeyecek. Aynı şekilde bu okullar Türk müfettişleri tarafından denetlenecektir. Böyle karar alınmış. Fransa dedik buna en fazla itiraz ediyor. Fakat Türkiye iç mesele kabul ettiği için bunu onların iç işlerimize karışmasına müdahale etmemiş. Ve şartlarımıza uymayan bazı okullar, Bursa Amerikan Koleji mesela kapatılmış. Ancak günümüzde de eğitimini devam ettiren Robert Koleji ben bunu kurallara uyarım dediği için varlığını devam ettirmiş.
Ve burada e, bu sorun çözümlenirken nelere dikkate almışız? Biz yabancı okulların zararlı faaliyetlerini önlediği için yabancı okulların milli bağımsızlık ve milli menfaatleri dikkate almışız. Öncelik kendi menfaatlerimiz, milli çıkarlarımız. Bir diğeri sorunu savaşla değil anlaşmalarla çözümlediğimiz için barışçı ve hukuka bağlılık. Yine gerçekleştirilebilir bir durum olduğu içinse akılcılık ve bilimsellik, yani ayağı yere basan kararlar almışız ve uygulamışız. Bir diğer sorunumuz borçlar sorunu. Osmanlı Devleti özellikle Kırım Savaşı sırasında Rusya ile yaparken e, ekonomik olarak zor durumda kalıyor ve borç almak zorunda kalmış. İngiltere ve Fransa'dan ilk defa borç almış. Daha sonra bu borç aldığı ülkelerin sayısı artmış ve borçlarını ödeyemez duruma gelmiş. Borçlarını ödeyemeyince bin sekiz yüz seksen bir yılında ikinci Abdülhamit zamanında Duyunu Umumiye Genel Borçlar İdaresi kurulmuş. Böyle bir kurum var ve aslında bir nevi Osmanlı'nın vergi gelirlerine el konulmuş. Yani devlete haciz gelmiş kısacası. Bu durumda bağımsızlık ve egemenliğimizi zedeler. Yani bağımsızlığa ve egemenliğe ters bir durum ki kapitülasyonlarla da alakalıdır aslında bu. Dış borçları bitirmek için biz Lozan'da anlaşma yapmışız. Çünkü o borçlar ödenmediği zaman veya işte taksitlendirilmediği zaman sürekli borç yükü artıyor ve Lozan'da bunu borçların tamamını Türkiye'ye yıkmak istemiş İtilaf devletleri özellikle. Ancak Osmanlı borçları Türkiye ile Osmanlı Devleti'nden Trablusgarp Savaşı sonrasında toprak alan on dört devlet arasında ortalama gelire göre bölüşülmüş ve yirmi yıl içerisinde ödenecektir kararı alınmış. Yani bizim e, borçların tamamını üstlenmeyip diğer on dört devlete de e, borçları paylaştırmamız siyasi bir başarıdır. Yani diplomatik bir başarı. Zaten Lozan bizim için başarıydı. Lozan Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız olarak bir devlet olduğunu bütün dünyaya duyuran e, bir nevi tapuydu. Bağımsızlık belgesiydi. O yüzden önemli. İsmet İnönü'nün burada siyasi başarısı var. Bu siyasi başarı ekonomik bağımsızlığın gerçekleşmesinde önemli bir adımdır. Kapitülasyonların kaldırılmasıyla da tam olarak e, bu gerçekleşecek. Ekonomik bağımsızlığımızı kazanmak için yapılan önemli bir yapılandırmadır. Borç yapılandırılması. Osmanlı'nın en çok borcu Fransa'ya olduğu için borçlarla ilgili yine görüşmeler Fransa ile yapılmış ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Türkiye'nin payına düşen borçlar belirli bir taksitte bağlanmış. Ancak bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünya ekonomik bunalımı buhranı yaşanmış. Bunu çok partili hayatta da görmüştük.
E, bu kriz doğal olarak Türkiye'yi de olumsuz etkilemiş. Türkiye borçlarını ödemekte zorlanmış, alacaklarıyla sorun yaşamış. Ancak yapılan görüşmeler sonrasında bin dokuz yüz elli dört yılında borçlarını bitirmiş. Yani anlaşma yoluyla bu borçları yapılandırması ve borçlarını ödemesi sorunları çözerken barışçıl yollara akılcı bir şekilde çözüme kavuşturmak istediğini gösterir Türkiye'nin dış politikadaki ilkelerinden bir tanesi. Nüfus mübadelesi sorunu. Mübadele değiş tokuş demektir. Görüyorsunuz iki ülke arasında karşılıklı nüfus değiş tokuşuna mübadele denir. Yunanistan ile Türkiye ki milli mücadelede en çok savaştığımız e, devlet, en büyük problem yaşadığımız devlet ki İngilizler bunlara desteklemişti aslında. Günümüzde de hala problemlerimiz Yunanistan'la devam ediyor. Türkiye'deki Rumlar Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türkler de Türkiye'ye geçecektir. Böyle bir karar alınmış. İstanbul'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler muaf olacaktır. Yani İstanbul'da bulunan Yunanlar ve Batı Trakya'daki Türkler göç etmeyecek. Bu karar hangi dış politika ilkesiyle ilişkilidir? Karşılıklılık, yani mütekabiliyet ya da eşitlik. Yani orada Türkler kalıyor, burada da Rumlar. Yani burada Rumların kalıp da bizdeki oradaki bütün Türklerin göç ettirilmesi eşitsizlik olurdu. Nüfus mübadelesi sorunu aslında problem de olmuş ilk başlarda. Çünkü Yunanistan İstanbul'da daha fazla Rum bulundurmak istediği için İstanbul'da ne zaman geldiklerine bakılmaksızın İstanbul'daki herkes kalsın ve yerleşik kabul edilsin denmiş ve bunun Rumların muaf tutulmasını istemiş. Yunanistan e, ise buradaki Türklere baskı uygulayarak, yani Batı Trakya'da bulunan Türklere baskı uygulayarak bunların Türkiye'ye göç etmesini sağlamaya çalışmış. Ve hatta Türklerin mallarına el koymuş bakın. Kıbrıs'ta da aynı şeyler olmuştu. Ee, Yunanistan bunları hep yapıyor. Yunanistan'ın bu tutumuna karşı Türkler de, yani Türkiye'de aynı, yani az önce söylemiştik mütekabiliyet ilkesi karşılık veriyor. Onlar bize nasıl davranıyorsa biz de aynı şekilde bunlara davranmışız. Daha sonra Türkiye fazla Rum bulundurmak istemediği için İstanbul doğumlu olmayan ve otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizden sonra İstanbul'a gelenler göçe tabi tutmuş. Yani buradaki tarih otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz, aslında Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra gelenler herkes gidecektir kararı alınmış. Burada hangi ilkemiz var? Burada sorunun çözümü için Milletler Cemiyeti'ne başvurmuşuz. Yani barışçıl yollardan aslında sorunu çözmek istiyoruz. Ee, çözüm yine bulunamamış burada. Uluslararası kuruluşlara müracaat etmemize rağmen gerginlik artmış ve savaş tehlikesi başlamış. Ancak Balkanlarda özellikle İtalya ve Almanya'nın burada yayılmacı bir politika izlemesi Almanya Balkanlarda, İtalya'da Orta Doğu'da saldırgan bir tutum içerisine giriyor. Bu iki ülke hem bunlarla uğraşacak. Almanya ve İtalya'nın durumu kime saldıracak, ne olduğu belli değil. Bir de dost kazanmak istiyoruz aslında hem Yunanlar hem de biz ve bu olayı daha fazla uzatmadan barışçıl yollarla çözüyoruz. İki ülkenin dostluğa ihtiyacı olduğu için bin dokuz yüz otuz yılında nüfus mübadelesi yapıyoruz. Bu anlaşmaya göre doğum yeri ve yerleşme durumuna bakmaksızın İstanbul'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler hariç karşılıklı nüfus değişikliği yapılacak. Yani burada hem karşılıklılık var, eşitlik var, hem de sorunları barışçıl yollardan, barışçıl bir politika ile çözdüğümüzü gösterir. Dış politika esaslarımızı burada yine görmüş olduk. Bir diğer problemimiz Musul sorunu İngiltere ile Türkiye arasında Irak'ta olmasına rağmen ki Irak o zaman İngiltere'nin sömürgesi. Ee, Irak'a bırakılmasını istiyor İngiltere buranın, çünkü kendi sömürgesi, amacı Musul petrollerine hakim olmak ki Musul petrolleri günümüzde de hala Irak'ta savaşın yaşanmasına neden olmuş. Türkiye'de hem Mondros'tan sonra işgal edilmesi hem de Türklerin bu bölgede yoğun olması, Türk nüfusu fazla olduğu için ki Wilson ilkelerine de dayanarak buranın bize ait olduğunu söylüyoruz, iddia ediyoruz. Fakat İngilizler Milletler Cemiyeti'nde ve Lozan'da güçlü olduğu için siyaset olarak maalesef bu konuda başarılı olamayacağız. dokuz ay içerisinde Lozan'da, dokuz ay içerisinde kendi aranızda görüşün ve o şekilde çözümleyin diye bir karar çıkmış. Ortak bir karara varamamışız. Milletler Cemiyeti'nin vereceği karara bakmışız. Ancak Milletler Cemiyeti de e, İngilizlerin güdümünde olduğu için Milletler Cemiyeti Musul'u Irak'a bırakacak. Lozan'da sorunu çözemedik. Ee, İngiltere ile görüşüyoruz bin dokuz yüz yirmi dört yılında, fakat her ikimiz de vazgeçmediğimiz için, ikimiz de iki ülkede bu topraklara sahip olmak istediği için sorun çözülemedi. Milletler Cemiyeti'ne gitti. Milletler Cemiyeti'nde İngiltere etkin olduğu için Musul Irak'a bırakıldı. Ancak Türkiye bu durumu tabii ki kabullenmiyor. Burada soydaşlarımız var, Türkler var. Biz barışçıl yollardan hani denedik ancak e, geriye tek askeri seçenek kalıyor. Bu ara biz askerlerimizi hazırlayıp Mustafa Kemal orduya emir veriyor ve hazırlıklar başlıyor. E, askeri bir operasyon düzenlenecek. Buraya silah zoruyla alacağız. Ancak İngilizler de bu durumu bu bildiği için Doğu Anadolu bölgesinde Diyarbakır, çok partili hayatta da görmüştük bunu. E, bir isyan çıkarılacak. Şeyh Said isyanı İngilizlerin desteğiyle bu isyan bu bölgeye yayılacak. Ordularımız Aslında sınır dışına bir operasyona gidecek iken bu bölgedeki isyanlara bastırmaya gidecek. Yani bu isyan ile uğraştığımız için Musul'a asker gönderemiyoruz. İç politikadaki olumsuz bir durum dış politikayı da olumsuz şekilde etkilemiştir. Yani e, Musul ve Kerkük'ün kaybedilmesine neden olmuştu bu Şeyh Said isyanı. Daha sonra olaylar daha da fazla uzamaması için işte ülkede de yaşanan problemlerden dolayı bin dokuz yüz yirmi altı yılında Ankara Antlaşması imzalıyoruz. Ankara Antlaşması bin dokuz yüz yirmi birde de var. Sakarya Savaşı'ndan sonra Güney cephesinin kapanması Ankara Antlaşması'yla idi. Hatay o zaman yoktu, sınırlarımız dışında kalmıştı. Yine güney sınırımızla ilgili Irak sınırı da Ankara Antlaşması'yla çizilmiş. Bu antlaşmaya göre Musul İngiliz mandasındaki Irak'a bırakılmış, Irak sınırımız çizilmiş. Misak-ı Milli'ye uygun değil. Çünkü Misak-ı Milli'den ikinci taviz. İlk taviz ise Birinci İnönü Savaşı sonrasında Moskova Antlaşması'yla Batum'un Gürcistan'a bırakılmasıydı. Unutmayalım. Ee, ancak burada bir kazancımız var. Petrollerin gelirinin yüzde onu yirmi beş yıl boyunca Türkiye'ye verilecektir kararı var. Ancak biz bin dokuz yüz yirmi dokuzda ekonomik sıkıntı yaşadığımız için beş yüz bin sterlin para alıyoruz İngilizlerden ve petroldeki yirmi beş yıllık hakkımızdan yüzde onluk payımızdan vazgeçmiş oluyoruz. Lozan Antlaşması'nda kalan sorunlardan bir tanesi çözülmüş ancak bu bizim aleyhimize çözülmüş. Diğer sorunlar lehimize çözülmüştü. Bir diğer dış politikadaki problemimiz Boğazlar problemi konusu. Lozan Barış Antlaşması'nda Boğazlar Başkanı Türk ancak uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Bu bizim hem egemenlik hem de bağımsızlığımıza aykırıdır. Çünkü sınırlarımız içerisinde olan bir yer, fakat burada asker bulunduramıyoruz. Burada silah bulunduramıyoruz. Burada bizim sözümüz geçerli değil. Bu yüzden egemenlik ve bağımsızlığımıza aykırıdır Lozan'da Boğazlar problemi. Daha sonra biz bunu e, askere bulundurmak, yani güvenliğimizi sağlamak için kendi lehimize çevirmeye çalışacağız. E, ve burada İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri tekrar duyuluyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İtalya ve Almanya saldırgan bir tutum izliyor. Aslında bu bir nevi bizim de işimize yarıyor. Çünkü biz diyoruz ki bu bölgede herhangi bir sıkıntı olursa ki bizim güvenliğimiz tehlikeye düşer. Almanya Balkanlarda sınırlarını genişletmek istiyor. İtalya da Orta Doğu'da, çünkü her ikisi de Birinci Dünya Savaşı'ndan umduğunu bulamadılar. O yüzden sömürge arıyorlar. Yani kısaca sömürge arayışı içerisine girmişler. Türkiye'de bunlardan dolayı şartların değiştiğini ve boğazların durumunun tekrardan gözden geçirilmesi gerektiğini bildiriyor ve İsviçre'de bir toplantı, Montreux kentinde bir toplantı yapılıyor boğazları görüşmek için.
Yani Türkiye'nin burayı uluslararası bir komisyona taşıması, diğer ülkelerle anlaşarak, konuşarak çözmek istemesi yine barışçıl bir politika. Yani yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi gereği sorunları çözmeye çalıştığını gösterir. Bu şekilde sorular gelebilir. Katılan devletler ki biziz zaten, önemlisi biz talep etmişiz. Ee, güçlü olan devletler ve işte Akdeniz ve Karadeniz'e kıyısı olan devletler bu toplantıya katılmış. Ve bin dokuz yüz otuz altı yılında Boğazlar Komisyonu kaldırılmış. Türkiye'ye tamamen Boğazlar bırakılmış. Yani Türkiye Boğazlar'daki tam egemenlik ve hakimiyetini Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile sağlamıştır. Türkiye burada asker bulundurabilecek, Boğazların güvenliği sağlanıyor ve o zaman çıkan bir gazete. Boğazlar'da egemenlik hakkımızın sağlanması siyasi, yani diplomatik ya da diplomasi de denir buna, diplomatik bir başarıdır. Sorunları yine başarılı bir şekilde çözmüşüz ve barışçıl yollardan çözmüşüz. Bu önemli. Milletler Cemiyeti'ne üye olmamız dış politikadaki bir diğer olay Milletler Cemiyeti. Milletler Cemiyeti Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkede çıkacak, dünyada çıkacak olan problemleri barışçıl yollardan çözmek için kurulmuştu. Diğer bir ismi Cemiyeti Akvam, ancak başarılı olamamıştır. Çünkü İkinci Dünya Savaşı çıktı. Ee, büyük devletlerin çıkarlarını ki zaten Musul'u da bize vermediler biliyorsunuz. Taraflı davrandılar. Bu yüzden aslında tam da tarafsız ya da işte barışçıl olduğu söylenemez. Günümüzde de Birleşmiş Milletler var. Ee, yine aynı şekilde dünyadaki savaşları bitirmek için kurulmuştur sözde, ancak savaşlar bitmediği gibi daha da artmış. İtalya ve Almanya yine işte topraklarını genişletmek için yayılmacı bir politika izliyorlar. O zamanlar bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ve Türkiye'de dünya barışına da katkıda bulunmak istiyor. Bu yüzden Mustafa Kemal hani katılmak istiyoruz ancak bir davet bekliyoruz. Çağırsınlar katılalım diyoruz. İspanya ve Yunanistan davet ediyor bizi. Aslında biz hani üye olmamızın sebeplerinden bir tanesi de işte Musul'da bize yamuk yaptılar. Topraklarımızı, Türklerin yoğunluk, çoğunlukta olduğu yerleri Irak'a bıraktılar. O yüzden biraz mesafeliyiz. Ee, ve işte biz davet bekledik ve bu davet sonrasında da katıldık. İspanya ve Yunanistan davet etti bizi. Ee, ve ilk kez davetle katılan devlet biziz. Yine buna üye olmamız dünya barışına, barışçıl olduğumuzu ve dünya barışına katkıda bulunmak istediğimizi gösterir. Balkan Antantı bir diğer dış politikada yaşanan gelişme bin dokuz yüz otuz dört yılında Balkan Antantı. Balkanlar, şu bölgelerin ismi Balkanlar.
Ee, Almanya Balkanlarda ya da Avrupa'da topraklarını genişletmek istiyor. Bu bölgelere saldıracak ki Polonya falan buraya saldıracak. İtalya'da Orta Doğu'da Habeşistan, Etiyopya'ya saldıracak. Bu durumda tehditler başlayınca Türkiye'de sınırlarını güvence altına almak istiyor ve buradaki komşularıyla bir sınır anlaşması, güvenlik anlaşması imzalıyor. Buraya baktığımız zaman bu Romanya, Yugoslavya, Yunanistan ve Türkiye Balkan Antantı'nı kuruyorlar. Ancak şu iki ülke yok. Bulgaristan ile Arnavutluk yok. Ee, Bulgaristan'ın olmamasının sebebi İkinci Balkan Savaşı'nda toprak kaybetmişti. Büyük bir toprak. Ee, bunun derdi aslında savaş çıkarsa ben bu bölgede yine topraklarımı, sınırlarımı büyütürüm e, düşüncesi. Arnavutluk da İtalya'nın güdümünde olduğu için buraya katılmamış. Bu ittifakın amacı yayılmacı devletlere karşı işbirliği yapmak. Yani diyorlar ki herhangi bir olay çıkarsa burada birbirlerimizin topraklarına, sınırlarına saygı göstereceğimiz gibi birbirimize de yardım edeceğiz. Yani birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için e, düşüncesi var burada. Balkan Antantı'na göre üye devletler birbirlerinin sınırlarına saygı gösterecek. Bu devletlerden birisine bir saldırı olursa hep beraber savunacak. Bu anlaşma ile Türkiye batı sınırını güvence altına aldı. Yani buradan gelecek tehlikeleri güvence altına aldık ki Yunanistan'la zaten nüfus mübadelesinde bu yüzden yapmıştık. Türkiye'nin Balkan, Balkan Antantı'nı oluşturması dünya barışına yine katkıda bulunduğunu gösterir. Milletler Cemiyeti'nden sonra Balkan Antantı. Bir diğer gelişme Sadabat Paktı. Sadabat İran'da bir sarayın ismidir aslında. bin dokuz yüz otuz yedi yılında yapılmış. Pakt anlaşma demek, Antant da anlaşma demek. İtalya Orta Doğu'da e, saldırgan bir politika, Habeşistan'a saldıracak, Etiyopya. Güvenlik, yani bu bölgenin güvenliği tehlikeye düşüyor ki günümüzde de zaten tehlikede biliyorsunuz, sınırlarımızda sürekli savaşlar ki ülkemizde en çok etkilenen ülke bu durumda. Yine burada doğudaki devletlerle ya da işte güneydoğudaki devletlerle bir anlaşma imzalayacağız. Burada da Suriye'yi göremiyoruz. Bakın sınır komşumuz olmasına rağmen Suriye e, Sadabat Paktı'na katılmamış. Katılmamasının sebebi Hatay'ı biz Suriye'den almıştık. O yüzden e, aramız biraz limoni, yani şu anda olduğu gibi aslında e, Hatay'dan dolayı bu anlaşmaya katılmamış. Çünkü herhangi bir savaş çıkarsa Hatay'ı geri almak, belki daha fazlasını alırım düşüncesi var. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan bu anlaşmayı imzalıyorlar ve birbirlerinin içlerine karışmamayı ve sınırlarına saygılı olacaklarına dair birbirlerine söz vermişler. Burada doğu sınırımız güvence altına alınmış. Yine Türkiye'nin Sadabat Paktı'nı oluşturması ve buna üye olması, ön ayak olması dünya barışına katkıda bulunduğunu gösterir.
Evet, Atatürk dönem dış politikamızın özellikleri, sorunlarımızı çözdük. Bu politikamızın özellikleri neler? Neler yaptık? Lozan'dan kalan sorunları çözmeye çalıştık ki büyük oranda Musul hariç başarılı olduk. Barışçı bir politika izledik çünkü sorunları ilk başta diyalog yoluyla ya da uluslararası kuruluşlara müracaat ederek, konuşarak, anlaşarak çözmeye çalıştık. Dünya barışına katkıda bulunduk ki Milletler Cemiyeti, Balkan Antantı, Sadabat Paktı buna örnek. Boğazlar'da egemenlik ve bağımsızlığımızı sağladık. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile tam hakimiyet bize geçti. Ee, burada üzgün olduğumuz tek konu Musul sorunu çözüldü ancak Misak-ı Milli'ye uygun olarak çözülemedi. Sınırlarımız dışında kaldı. Hatay sorununu çözmek için uğraşıldı. Hatay sorunu çocuklar bin dokuz yüz otuz dokuz yılında, yani Mustafa Kemal bunu göremiyor. Ancak bu konuda çalışmaları ve sözleri var. Bunlara geleceğiz. Şimdi doğru yanlış sorularımızı da yapalım ve dersimizi sonlandıralım. Irak sınırımız bin dokuz yüz yirmi altıda Misak-ı Milli'ye uygun demiş. Yanlış bir bilgi, uygun değil maalesef. Sınırlarımız dışında kaldı. Yabancı okulların misyonerlik faaliyetleri yapması ve kültür birliğini bozması bütünlüğümüz için zararlıdır. Evet, zararlı. Türkiye Batı sınırını güvenlik içine almak amacıyla Sadabat Paktı'nı, Batı sınırı demiş Sadabat, Sadabat İran'daydı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar'da tam hakimiyet ve egemenlik sağlanmıştır. Doğrudur. Boğazlar'da tam hakimiyet ve egemenlik Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile sağlanmış. Devam ediyoruz. Nüfus mübadelesiyle Türkiye'deki tüm Rumlar demiş. Hayır, İstanbul'dakiler yalnızca gitmiş. Balkan Antantı ve Sadabat Paktı'nın imzalanması, Almanya ve İtalya'nın saldırgan tutumları. Evet, Almanya Balkanlarda, İtalya'da, Orta Doğu'da saldırgan bir tutum sergilemişti sınırlarını genişletmek için. Evet arkadaşlar, videomuz, dersimiz burada sona erdi. İşlediğimiz konuları tekrar etmeyi, testlerinizi çözmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomuzda, dersimizde Atatürk neden Hatay'ı anavatana katmak için uğraşmıştır? Hatay'ın ilk ve tek Cumhurbaşkanı kimdir? Bu konuları göreceğiz. İyi dersler diliyorum, iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.